Varise karşı nasıl beslenmeliyiz? Varis toplar damarların ileri derecede genişlemesiyle ciltte kötü görünüme sebep olan ilerleyici, hayatı olumsuz yönde etkileyen bir hastalıktır. Toplumda görülme oranı ülkeden ülkeye değişiklik gösterse de genel olarak yüzde on beş ila yirmi oranında gözlenmektedir. Basit olarak toplumda her beş altı kişiden birinde hastalık gözlenmektedir. Toplumu bu denli etkileyen bu hastalığın oluşum sebepleri konusunda çeşitli sebepler öne sürülse de bunların içinde en kabul edileni katılımdır. Ebeveynlerinin birisinde veya ikisinde varis hastalığı bulunanlarda hastalık daha yüksek oranda ve şiddetli şekilde gözlenmektedir. Olumsuz beslenme ve hayat şartları da hastalığın gözlenmesi ve ilerlemesine katkıda bulunmaktadır. Ayrıca varis gelişmesini evimizde, yaşantımızda ve beslenme alışkanlıklarımızda yapacağımız değişikliklerle önleyebiliriz. Varise karşı alabileceğimiz basit ama etkili önlemleri şöyle sıralayabiliriz. Bol bol balık yiyin. Balık, taze sebze ve meyve içeren gıdalarla dengeli şekilde beslenilmelidir. Dengeli beslenme günümüzde hemen her hastalığın önlenmesinde etkili bir yöntem olarak karşımıza çıkmaktadır. Taze lifli sebze ve meyvelerin tüketilmesi sayesinde daha az oranda kabız kalınmakta ve buna bağlı olarak toplar damarlar daha seyrek olarak deforme olmaktadır. Kiraz damarlara iyi gelir. Kiraz, böğürtlen gibi meyveler bolca tüketilmelidir. Her iki meyve sadece yakınmaların azalmasını sağlamakla kalmaz, hastalığın önlenmesi konusunda da etkilidir. İçerdikleri antioksidan maddeler sayesinde toplardamar yapısal olarak oksidan maddelerin zararlı etkilerine karşı daha dirençli olmaktadır. Zencefille dost olun. Ayrıca zencefil, soğan ve sarımsak tüketilmesi de varis tedavisinde faydalıdır. Kabızlıktan korunun. Ağırlıklı olarak lifli gıdaların tüketilmesi, bağırsakların temiz olması ve kabızlığın önlenmesi açısından etkilidir. Kabız kalınması durumunda varis gelişimi toplar damarlara binen yük nedeniyle hızlanmaktadır. Şeker ve tuza düşman olun. Şeker, dondurma, kızarmış gıdalar, cips, tütün, tuz ve alkolün aşırı tüketiminden uzak durulmalı. Bu tür lif içeriği düşük gıdaların aşırı olarak tüketilmesine bağlı olarak kabızlığın gözlenme oranı daha yüksektir. Yürüyün ve bisiklete binin. Günlük olarak egzersiz yapılmalı. Yürüme, yüzme ve bisiklete binme özellikle dolaşımın sağlıklı olması açısından faydalı egzersizlerdendir. Bu egzersizler bacaklarda baldır kas pompasının dinamik olarak çalışmasını sağlarlar.
Sakın kilo almayın. Yaşınıza ve boyunuza uygun vücut ağırlığına sahip olmaya özen gösterin. Obezite veya aşırı kilo alma durumlarında bacaklarda toplardamar sistemine binen yük artar. Buna bağlı olarak daha kolay bir şekilde varis gelişir. Dar kemer ve pantolon yasak. Dar giysilerden uzak durun. Bu tür giysiler sağlıklı dolaşıma engel olmaktadır. Özellikle bel bölgesinde yaptığı basınç nedeniyle dar kemer ve dar pantolon kullanımından özellikle sakınmakta fayda var. Bacaklar yirmi dakika dinlensin. Günde en az bir defa her iki bacağınızı kalp seviyenizin üzerine çıkarıp yirmi dakika süreyle ayaklarınızı dinlendiriniz. Bu sayede yer çekimi nedeniyle bacak toplar damarlarında oluşan kan birikmesi engellenmiş olur. Bacak bacak üstüne atmayın. Uzun süre ayakta sabit olarak veya oturma pozisyonunda kalmayın. Bacak bacak üstüne atma pozisyonundan uzak durun. Bacak toplar damarlarınıza yük bindireceğinden ağır eşya kaldırmayın. Tüm sayılan bu durumlarda bacak baldır kas pompası yeterli olarak çalışmamaktadır. Masa başı molaları verin. Eğer masa başı bir işiniz varsa uzun süre oturmamaya ve belli aralıklarda ayağa kalkıp dolaşmaya özen gösterin. Benzer şekilde çalışma pozisyonunda bacaklarınızı gerip gevşeterek, baş parmaklarınızı oynatarak sağlıklı olarak bacak dolaşımınıza katkıda bulunursunuz. Televizyon izlerken bacakları kaldırın. Televizyon seyrederken veya kitap okurken bacaklarınızı yukarı kaldırın, dolaşıma katkıda bulunun. Varisleri kaşımayın. Genişlemiş varisli damarlarınızı kaşımayın. Unutmayın ki incelmiş olan cilt nedeniyle enfeksiyon gelişme riski oldukça yüksektir. Özellikle uzun süredir varisi bulunan hastalarda dolaşıma yardımcı olmak kadar cilt bakımına da önem vermek gerekir. Bacaklara soğuk duş masajı. Aralıklı olarak bacaklarınıza soğuk duşla masaj yapın. Bu sağlıklı dolaşım için etkili ve gereklidir. Genellikle varis gelişen toplar damarlar yüzeysel damarlar olup artmış ısı değişikliklerinden olumsuz olarak kolayca etkilenmektedir.